Bayram bereketiyle, tatlısıyla, neşesiyle geldi. Bugün bayram ruhunu hep birlikte hissedelim. Eğer siz de bu güzel atmosferi seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin Ramazan bayramının o sıcacık havasına birlikte dalalım. Ramazan bayramı, bereketin, paylaşmanın ve sevginin en güzel yaşandığı günlerden biridir. Bir ay boyunca sabırla tutulan oruçların ardından gelen bu özel gün hem ruhları hem sofraları şenlendirir. Daha bayram sabahı ezanla birlikte evlerde tatlı bir telaş başlar. Yeni alınan bayramlıklar giyilir, en güzel kokular sürülür ve aile büyüklerinin elleri öpülerek hayır duaları alınır. Tatlıların, şekerlerin, mis gibi kokan bayram sofralarının baş köşede olduğu bu günlerde küslükler sona erer, dostluklar pekişir. En çok da çocuklar için unutulmaz bir heyecandır bayram. Ellerinde şeker torbaları, kapı kapı gezerek harçlıklarını toplarlar. Gözlerindeki mutluluk bayramın asıl ruhunu yansıtır. Paylaşmak, sevinmek ve sevdiklerimizle bir arada olmanın kıymetini bilmek. Bayram ziyaretlerinde kahkahalar yükselir, sıcacık çaylar eşliğinde uzun uzun sohbetler edilir. Geçmişin tatlı hatıraları anlatılır, yeni anılar biriktirilir. Ramazan bayramı sadece mideleri değil, gönülleri de doyuran bir şenliktir. Paylaşmanın, affetmenin ve sevdiklerimizle olmanın kıymetini hatırlatan bu özel gün her yıl kalplerde aynı heyecanla karşılanır. Neşesi bol, bereketi eksik olmayan nice bayramlara.